Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Axen televizyonda açma kapama düğmesi nerede yer alır ve bu açma kapama düğmesine Axen T V'de direkt olarak nasıl erişim sağlayabilirim? Bu tür sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize sizlerle izleyicilerimize başlayalım. Axen T V kumandası modelleri oldukça rahat kullanıma sahiptir. Ortalama pek çok televizyon kumandası kullanımı birbirine benzer. Eğer televizyon kumandasında açma kapama düğmesini arıyorsanız açma kapama düğmesi direkt olarak kumandanızın sol üst köşesindeki, sol üstündeki en öndeki kırmızı tuştur. Açma kapama tuşu ile televizyonu açıp kapatma işlemi yapabilirsiniz. E, kumandada değil de Axen televizyonunuzun üzerinde bu tuşu arıyorsanız televizyonun arka kısmında bulunur. Axen televizyonunuzun arkasına erişiminiz varsa bu erişimi eğer duvara sabit değilse zaten kolaylıkla yapabilirsiniz. Duvara sabitse e, elinizi ula-, mutlaka e, ulaştırabildiğiniz kadar kontrol edin. Axen T V'de açma kapama düğmesine ulaşabilir. Kumandanız olmasa bile açma kapama işlemlerinizi Axen televizyonda kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.